Merhaba Atlas. Nereye gidiyorsun Atlas?
Havuza.
Havuza gidiyorsun. Hadi gidelim bakalım havuza. Atlas, bugün nasılsın? <laughs> Ben de düşüyordun, dikkat et. Hulk'u da mı götürüyorsun?
Evet.
Nereye gidiyorsun sen şu an?
Asali.
He?
Asalam.
Havuz bu tarafta mı, emin misin?
Evet.
Geldik mi havuza? Aa, Atlas. Hadi bakalım havuza.
Tamam.
Çok heyecanlı mısın?
Evet.
Bayağıdır gelmiyorsun havuza. Atlas, nasıl havuz, güzel mi? Bağırma oğlum. Hulk yüzüyor. Bak Hulk'un yüzüyor. Ördek kaçıyor, ördeği tut. Hadi ördeğini yakala.
Ben
Sevdin mi havuzu, sıcak mı?
sıcak değil.
Soğuk mu? Üşüdün mü?
Üşümedim.
He.
Ben.
Hulk'u attın. Şimdi ördek. Oo, ördekle Hulk yüzüyor. Hulk'u kovala çabuk, Hulk'u yakala. Çabuk çabuk Hulk'u yakala. Çabuk, kaçmasın. Kaçmasına izin verme oğlum.
Ha?
Kaçmasına izin verme Hulk'un.
Hala gidiyor.
Yakala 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 yakala. Evet. Hulk ördeği atsın suya.
Ben. Aa.
Oo, Hulk atladı. Şimdi ördek. Aa.
Aa!
Evet.
Baba. Hayır, hayır. Hayır, birlikte. Ya, ne yapıyorsun? Anne! Hayır, ne bitti? Bitti, bitti. Ne bitti? Yok.